Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün Fenerbahçe Trabzonspor'u En Nesri'nin attığı golle bir sıfır yenmesini bildi ve Tedesco'lu çıktı bu ilk maçta kazanmasını bildi ve Fenerbahçe adına güzel bir akşam olduğunu ben düşünüyorum. E, tabii ki de Tedesco'nun ilk maçı olduğu için burada oyun olarak Tedesco'yu çok eleştirmek yanlış olur. Çünkü daha dört beş günlük Fenerbahçe teknik direktörü ve bu süreçte kazanabilecek her maç e, hem Tedesco için hem Fenerbahçe için daha olumlu olacağını ben düşünüyorum. Ama bunun dışında e, Trabzonspor maçına detaylı inecek olursak, mesela maçın kırılma anı ne diye soracak olursanız şüphesiz ki Onuachu'nun iptal edilen golü ve devamında Okay Yokuşlu'nun Fred'e yaptığı pozisyondan dolayı Trabzonspor'un on kişi kalması tamamıyla maçın önüne geçmiş bir durumda ve hakem kararları şu anda en çok konuşulan olaylardan birisi. E, tamamıyla hakemin skandal bir yönetimi ve Trabzonspor adına özellikle ilk yarıdaki yapılan yaklaşım Trabzonspor maçını Trabzonspor adına kayıp olduğunu ben düşünüyorum. Gol pozisyonuna gelecek olursak, şimdi o pozisyona baktığımızda golün öncesinde e, Onuachu'nun topa zıplaması ve hemen arkasında Skriniar'ın bulunması. Şimdi o e, Onuachu'nun gerçekten boyu çok uzun bir futbolcu ve e, havaya zıplarken ister istemez ellerinden destek almak akabinde havaya zıplarken elinin e, hafif bir şekilde Skriniar'ın yüzüne değmesi ve e, bu pozisyondan dolayı golün iptal olması tam bence ağır bir karar. Çünkü o pozisyona detaylı baktığımızda Onuachu Skriniar'dan tamamıyla bağımsız, e, yerden kuvvet alabilmek sebebiyle kollarını kullanması ve o şekilde havaya zıplaması, ama dezavantaj olan durum Onuachu'nun boyunun uzun olması ve bu yüzden e, Skriniar'ın yüzüne elinin hafifçe değmesi gerçekten ağır bir karar olduğunu ben düşünüyorum. Bunun dışında devamında gol iptal olduktan sonra Onuachu'ya bir sarı kart vermesi, bu da e, kötü bir karar olduğunu ben düşünüyorum. Ve oyun devam ederken e, Okay Yokuşlu'nun Fred'e yaptığı sert bir hareket ve bu pozisyondan sonra e, Trabzonspor'un on kişi kalması tamamıyla Trabzonspor'un maçtan kopmasına sebep oldu. Eğer ki o gol iptal olmamış olsa bana göre devamında böyle bir pozisyon olmasının da ben olmayacağını düşünüyorum ve belki Fenerbahçe için kötü, Trabzonspor için güzel bir gece olabileceğini ben düşünüyordum ama burada gerçekten hakemin e, kötü kararları e, bir maçı yine katletmiş oldu. İkinci yarıya gelecek olursak ikinci yarıda mesela En Nesri'nin vurduğu top direkten içeriye doğru gidiyor ve bu da net bir golmüş gibi gözüküyor ama oyunu dengelemek adına hakemin yine bir işgüzarlık yapması sebebiyle e, burada Fenerbahçe'nin golünü de iptal etmiş oldu. Çünkü ilk yarıda yaptığı skandal, Trabzonspor'una yaptığı, aleyhine yaptığı bir karar oyunu dengelemek ve e, hakemce işte kendince e, Trabzonspor lehine de bir şeyler yapmak adına burada Fenerbahçe'nin golünü verme e, durumunu da iptal etmesi gerçekten bu sefer de Fenerbahçe adına talihsiz bir durum olduğunu ben düşünüyorum. Ve devamında mesela e, Bartu Elmas'ın e, mesela e, Onuachu'nun formasını çekmesi, yani çok kolay bir şekilde bir sarı kart vermesi ve maçtaki e, en çömez futbolculardan bunu birine bunu göstermesi de aslında hakemin tamamıyla maçı idare etme düşüncesiyle maçı götürme durumu gerçekten Türk hakemlerinin ne kadar kötü performanslar gösterdiğinin bize en önemli etkisi olduğunu ben düşünüyorum. Bunun dışında Trabzonspor'da eleştirmek de bazı konularda istiyorum. Sanki mesela Trabzonspor geride değilmiş gibi seksen beşinci dakikaya kadar hiç Fenerbahçe'nin kalesine gitmek adına bir çaba göstermemesi de Trabzonspor adına eleştirilecek bir konu olduğunu ben düşünüyorum. seksen beşe kadar yani kaleye bile gitmemiş. Yani siz sonuçta geridesiniz. Evet on kişisiniz ama sizin gol bulmanız lazım. Ve bu şekilde gol bulmanızın zor olacağı bir gerçek iken yani buna rağmen halen daha tedbir ve gol yememek adına bir çaba göstermesi hem Fatih Tekke için hem de Trabzonspor için kötü bir durum olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe hafta içinde Alanyaspor'la ertelenmiş lig maçını oynayacak ve şansına bu da Kadıköy'de olacak ve bu süreçte Tedesco biraz daha takımı tanıma şansına sahip olacak ve haftaya da Kasımpaşa deplasmana gidecek ve Fenerbahçe bu iki maçı da kazanabilecek güçte olduğunu ben düşünüyorum. Yani teknik direktörsüz bile Fenerbahçe bu iki maçı kazanabileceğini ben düşünüyorum. Tedesco'nun da e, avantajı bence bu olacak ve bu süreçte takıma daha iyi tanıma şansına sahip olacak ve ondan sonraki süreçte Antalyaspor'la Kadıköy'de yapacak ve bu Antalyaspor maçından sonraki süreçte de artık Tedesco'nun takıma daha hakim olması dönemine Fenerbahçe girecek ve bundan sonraki süreçte Tedesco'nun yapacağı olumlu veya da olumsuz e, hal ve hareketler kendisi adına olumlu veya olumsuz olarak eleştiriler halinde döneceğini ben düşünüyorum. Ama gerçekten bugünkü maçın önüne geçmiş en önemli etken nedir diye soracak olursanız hakemin ve V A R'daki ha- e, hakemlerin skandal kararları olduğunu ben düşünüyorum. E, umarım böyle hakemlerin ligin önüne, maçın önüne geçeceği başka maçlar olmaz diye ben umuyorum. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.